Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda gördüğünüz üzere 7. ünite Party Time'ı işliyor olacağız. Önce neyle başlıyoruz? Tabii ki kelimelerle başlıyoruz. Bir bakalım ne ne demekmiş, nasıl okunuyor. Beverage, drink, içecek demek, biliyorsunuz zaten bunu çok gördünüz. Candle, mum, celebration, kutlama, clothes, giysiler, kıyafetler, clown, palyaço, crayon, boya kalemi, decorate, dekore etmek, süslemek, excited, heyecanlı. Bir de exciting vardı, değil mi? Bazen karşımıza çıkıyor da heyecan vericiydi. Bir başka şeyin bana heyecan duygusunu hissettirmesi, heyecan verici olması. Mesela this book is really exciting dersem bu kitap çok heyecan verici. Bana o duyguyu veriyor. Ama I am excited dersem ben heyecanlıyım, ben heyecanlandım anlamına gelir. Heyecanlı olmak anlamına gelir. Get present ya da gift. Önce present ile gift'in anlamına bakalım. Hediye demekmiş, değil mi? Peki get ve buy var. Buy daha çok satın almaktı, değil mi? Get normal almak anlamına da geldiği için get present ya da get gift anlamında kullanırsak hediye almak, yani birinden hediye almak, hediye kabul etmek gibi. Buy present ya da gift dersem biri için ya da kendim için neyse hediyeyi satın alıyorum anlamına geliyor. Birinden hediye alıyorum gibi değil, tamam mı? Peki devam edelim. Guest ne demekmiş? Konuk, misafir. Have a party, parti yapmak, parti vermek, düzenlemek. Invitation card, davetiye demek. Invite da onun fiil hali, davet etmek demek. Join aslında bizim ünitemizde geçen kelime, katılmak, ama ben attend'ı da yazmak istedim. Onu da bilin, eş anlamlı. İkisi de aynı anlama geliyor. Peki. Make cookies. Yemeklerde vesaire bir de do vardı, değil mi? Yapmak anlamına gelen ve make vardı gördüğünüz gibi. Ama böyle daha çok yemeklerde falan make'i tercih ediyoruz. Cookies de bisküvi, kurabiye demek. Make cookies de bisküvi yapmak, kurabiye yapmak diyebiliriz. Music band. Bu da müzik grubu demek. Order. Order'ın sipariş etmek anlamı var ki bizim ünitemizde böyle geçecek. Ama bir de bilin, düzen ve sıra anlamı da var. Peki take photos. Take tek başına kullanıldığında en bilinen anlamı ne? Almak. Ama take photos dediğimde mesela bu bir kalıptı. Zaten bundan önce öğrendiniz. Fotoğraf çekmek, fotoğraf karesi almak gibi düşünün. Bu anlama geliyor. Throw a party yine parti vermek, parti düzenlemek demek. To do list. Bu kelime, bunu bilelim. Yapılacaklar listesi günlük konuşmada da çok kullanabiliriz istediğimiz yerde. Çünkü diğer başka ünitelerde de geçiyor. Başka sınıfların ünitelerinde de geçiyor, değil mi? Çünkü her şey için bir to do list, yani yapılacaklar listesi yapabiliriz. Bu ünitede mesela parti düzenleyeceğimiz için o partiden önce hazırlık süresinde yapılacaklar listesi çıkarabilirim. Başka bir ünitede başka bir konuyla alakalı çıkarılabilir.